Uluslararası e, şiir etkinlikleri ülkemizde e, farklı kentlerde, farklı zamanlarda yapıldı. E, gerçekten e, içerikli, e, amacına uygun, e, farklı ülkelerden şairleri bir araya getirip hem kültürel bir iletişim, birbirlerini insanların tanıması, farklı coğrafyalardan şairlerin görüş alışverişi, şiir üzerine anlatımlar. E, fakat pek çok ilde de bu etkinlikler son buldu. Burada bizim için sevindirici olan bunun artık geleneksel hale gelmiş olması. Buraya katılan e, şair ya da şiir üzerine düşünen yazar arkadaşlarımızın e, buradan memnun ayrılmalarıdır. Ve yeni şeyler öğrenerek, birbirimizi tanımak suretiyle yeni şeyler öğrenerek e, ayrılmak en güzelidir. Bunu farklı illere, farklı edebiyat etkinliklerine gittiğimde e, duymuş olmak bana da çok keyif veriyor. Çünkü bu şehirde doğdum, bu şehirde yaşadım, hala yaşıyorum. altmış üç yıldır. Dolayısıyla bu biraz gönül işi. E, şiirde sözcüklerle yeni hayatlar kurmaktır. Yani okuyanında yeniden üretilen bir şey şiir. Yani şair yazar, kitap basılır veya onu bir yerde okur. Dinleyenler de o şiiri kendilerinde tekrar üretirler. Çünkü şiir okuyanında yeniden üretilen bir şey. İşte böyle bir e, tam e, edebiyat demiyorum, şiir daha farklı bir yerde duruyor. Yani öykünün, romanın ya da eleştirinin, denemenin, e, mektup dediğimiz şeyin çok ötesinde, ilerisinde duruyor. Bu anlamda da e, anlamı, içeriği ve e, bıraktığı izler diğerlerine göre çokça fazla. Burada e, verilen emek bir başka yerde, bir başka şiir etkinliğinde e, övgüyle diyeyim, dostlukla ya da kardeşlikle anılıyor olması yaptığımız işin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.